Evrim Kırmızı Başaran ile Emlak Dünyası programına hepiniz hoş geldiniz. İyi haftalar dileyerek e, değerli konuma dönmek istiyorum. Ve sen satış ve pazarlama direktörü sevgili Nermin Karaman. Hoş geldiniz. Merhabalar, teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun, ne kadar güzel. Bugün böyle bir kadın konuğumla Kesinlikle. birlikte. Sektör, inşaat sektörü biliyorsunuz erkeklerin baskın olduğu bir noktada. E, i̇nşallah çok güzel bir şekilde sektörü konuşacağız. Özellikle bugün... E Biraz lüksü konuşacağız, lüksü tanımlayacağız. İlk yılı daireleri, nerelerde var. Diğer taraftan yurt dışında yatırım fırsatlarını konuşacağız. Neden hı hı. insanlar Türkiye'den değil de yurt dışında yatırım yapıyor? İnşallah güzel bir yayın olacak diyelim. Kesinlikle. Harika. Peki öncelikle 2023 nasıl geçti diyelim. 2023 nasıl geçti sizinle beraber bir tanımlayalım mı? Tabii ki 2023 aslında 2019 yılı itibariyle bir bütün olarak ilerlediğini düşünüyorum. En azından sektörde yer alan, satış ve pazarlama kısmında yer alan bir kadın olarak bunu söyleyebilirim. Çünkü bu dönem süresi içinde yaşadığımız pandemi döneminden ardındaki seçim dönemi, yaşadığımız felaket deprem dönemi ve şu anki ekonomik konjektörde inşaat anlamında sürekli kontrollü bir mekanizma ilerliyor. Ee, sürekli bir B planları, C planları şeklinde aktif olarak bulunmak zorunda kalıyoruz. Ee, bizim için 2023'te, Burada yeni başlayan projelerde güvene yönelik olarak daha çok benim adıma en azından satışa yoğunlaşma ve inşaata yoğunlaşma şeklinde bir süreç ilerletiyoruz halletiyoruz. 2024 ile alakalı da planlarımızı oluşturmaya Harika. çalışıyoruz. Harika. maliyetlerin artmasıyla beraber aslında birçok inşaat firması bu konuda bir durgunluk noktasına geldi. Evet. Çünkü satış yapmadan hem önünü göremiyor. Diğer taraftan da maliyetlerin artması ürkütüyor. Dolayısıyla siz diyorsunuz ki ben 2024 hedeflerimle geldim. Hem de bu noktada da çok özel imzalı işleriniz de varsınız. Doğru. Mesela benim çok dikkatimi çeken bir konu var. İlk Yalı Dairesi projesi nasıl oluştu? İlk Yalı Dairesi projesi aslında yeni nesil Yalı Dairesi şeklinde ilerliyor. Çünkü bir yalı konseptini düşündüğünüz zaman boğaz hattını düşünebiliyorsunuz. Boğazdaki denizde yüzmeyi düşünebiliyorsunuz restorasyonu ya da istediğiniz değişiklikleri yapamadan yaşayacağınız biraz daha eski yapıların oldu. Ama Boğaz Hattı'nda yaşadığınız bir yer olarak düşünüyorsunuz. Kesinlikle öyle. Biz yeni nesil yalı dairesini yine denizle bütünleşeceğiniz, önünüzde plaj alanının olacağı, evinizin bahçesinden direkt çıkıp denize girebileceğiniz ama Boğaz'ın dalgasında değil de tamamıyla o temizliğinin, ee, ve yüzebileceğiniz bir alanın ya da su sporları yapabileceğiniz bir alanda bir kumsal alanının hemen kenarında iki adımda denize ulaşabileceğiniz, bahçenizden terasa çıkabileceğiniz yeni nesil yalı dairesi. Nermin Hanım yani o kadar güzel ve keyifle dinliyorum ki sizi. İstanbul'da böyle bir yer kaldı mı? İstanbul'da böyle bir yer kaldı. Nerelerde? Ama bunu merkezi lokasyonlarda bulamıyorsunuz. Çünkü merkezi lokasyonlarda olan projelerde Denizle arasından hemen bir yol geçiyor. Hı -hı. İşte ulaşım sağlanılıyor Hı -hı. o kısımlarda. E, denize sıfır olabilecek yerlerde Silivri taraflarında diyorsunuz. Ama Silivri tarafları hala yazlık olarak sayılıyor. Doğru. Tuzla-Mercan bölgesi bir yarım adadır. Tuzla-Mercan bölgesinde... Denize girilebilecek denize sıfır olan araziler mevcuttur. Mesela şu anda bizim projemiz Tuzla-Mercan bölgesinde bir yarım içinde hemen önünde denizin ve deniz sadece demeyelim aslında bir kumsal alanının olduğu yüzülebilir bir deniz alanının olduğu bir proje. Peki ne zaman bu yaşamaları başlıyor? Mart 2024'te başlayacak. Mart 2024'te Evet yani Onlar 2023'teki başladı. inşaat hızı hedefi dememin nedeni buydu açıkçası. Güzel. Çok kısa bir süre kaldı. Güzel. 2021 Eylül'de başladık. İnşaat takvimimiz tam zamanda ilerliyor ve bizim ilk projemiz yani ilk Hı -hı. proje şu anlama geliyor referans projemiz. Güzel. Vaat ettiğimiz zaman diliminde imzamız olacak. Güzel. Ee, bir de biz bir ilki yapıyoruz şu anda. İstanbul'a Anadolu Yakası'nın denizle sıfır ilk ve tek projesini. Gerçekleştiriyoruz. Çok güzel. Gurur duydum hakikaten. Teşekkür ederim. Peki ediyorum. o zaman sizinle beraber aslında şunu istiyorum. Lüks yaşam alanını tanımlayalım. Yani burada şimdi ekran başındaki insanlar da lüks yaşam alanı dediğimiz şey nedir aslında? Değişiyor. Sizin için değişebilir, benim için değişebilir. Geçmişten günümüze zaten ihtiyaç harici olan kısımlarda, ürünlerde ya da tüketimlerde konfor, rahatlık ve tasarım gibi noktaların hizmet vermesi buradaki kişinin isteklerine yönelik olarak lüks aşam alanı olarak devreye giriyor. Ama bunu biraz inşaata aslında inşaat tarafında, proje tarafında eğer düşünürseniz Lüks yaşam alanı olarak ne söyleyebiliriz? Misal veriyorum. Her evin balkonu vardır. 2 e, ee, metrekare de olsa, 5 metrekare de olsa. Ama siz projenize öyle bir balkon konumlandırırsınız ki teras konseptindedir. Onun içindeki teknik detaylarına kadar. Örnek veriyorum bir akıllı otomasyon sistemi. Akıllı otomasyon sistemi niye yaygınlaşmaya başladı ama evinizin bahçesinin sulama sistemi bile akıllı otomasyon sistemine bağlıysa bir lüks yaşam konseptini yani aslında konforu sağlamış Doğru. oluyorsunuz. Doğru. Depo birçok yerde veriliyor 2 metrekare 3 metrekare ama 10 metrekarelik bir depo veriyorsanız eğer ya da araç otopark tahsislerinde 2 ya da 3 adet veriyorsanız burada ulaşımları kolaylaştırıyorsanız daire içinde kullanacak malzemelerde birinci sınıf markalarla ilerliyorsanız işte bir tavan yüksekliği artık bir lüks camların boydan boya olması artık bir lüks. Doğru. Konut sayısı, e, sosyal alanlar, insanların ailelerinin vakit geçireceği alanlardaki çeşitlilikler, bunların hepsi lüks konuma girmiş oluyor. E, siz burada kişinin bir ödediği bedel var, bu bedelin de bir karşılığı var. Şimdi e, 25 bin TL ya da daha yukarılara çıktığı zaman bu rakamlar lüks projelerde, üst gelir grubuna hitap edenlerde. Bunun karşılığını vermeniz gerekiyor. Bir tane örnekleme yapacağım lütfen, ben size. Benim lütfen. kendi projemle alakalı. Şu anda neredeyse nitelikli bütün konut projelerinde klasik ankasta setler mevcuttur. Doğru. Çeşitli markalarda bunu görebiliyorsunuz. Doğru. İşte ne verilir? Bulaşık makinesi verilir, set üstü ocak verilir, fırın verilir. Ee, ek olarak biz lüksün tanımının yanı sıra, Bizden satın alan kişileri de dinleyen bir firmayız bu arada. Onların ihtiyaçlarını projenin ilerleyişini de dinleyip bunun cevabını veren bir firmayız. Üç tane buzdolabı veriyoruz birinci sınıf markayla. Üç buzdolabını hiç duymamıştım. Ama bu iki buzdolabıyla yola çıkıyor. Ankastre olarak düşündüğünüz zaman iki buzdolabı olarak aslında biz başladık. Hı hı. Ama devamlılığında biz iki tane örnek yalı dairesi yaptık. Bunları gerçek bloklarda bitmiş bir dairede yaptık. Güzel. İlk dairemizde şöyle bir durum oldu. Daire sahiplerimiz geliyor, misafirlerimiz geliyor. Şu şöyle olsaymış daha iyi olurmuş. Bu buzdolabı biraz küçük değil mi? Ben yani derin de dondurucuyu aslında. nereye koyacağım? Bu ilk yalı dairemizde bize şahane bir fikir vardı. Şu an biz örnek blok yapıyoruz. Süper. Örnek bir blok, asansöründen ana girişine orada farklı bir daire alternatifinin örnek dairesini gerçekleştiriyoruz. Dış cephe doğramalarına kadar, peysaj kullanımına kadar bitiriyoruz. Bu arada diğer taraflardaki doğramalar vesaire devam ediyor ama işin lüksün diğer kısmı neydi? Tasarım. Kesinlikle. Tasarım kısmını da aynı şekilde örnek bir blokta çok ciddi isim yapmış profesyonel bir ekiple çalışıyoruz ve sen aile olarak burada bu mimari ekibimizle beraber. Mühendislik ekibimizle beraber ve yine tabii ki satış ekipleri de birebir de müşteriyle bir iletişimde olduğu için bir araya gelip olması gerekenle alakalı olarak karar değişiklikleriyle beraber en doğruyu bulmaya çalışıyoruz. Çok güzel. Harika. Devamında şöyle bir noktaya geldi. Aslında bu müşteriyi dinlemek. Doğru. Sadece birebir de görüştüğünüzde daire sahiplerini de dinlemekle alakalı olan bir şey. İlk dairede insanların olumsuz yorumlarını aldığımız... E, ...değişiklikleri ikinci dairede değiştirdiğimiz zaman takdir toplamaya başladık. Kesinlikle, bravo. Ve bu e, muhteşem bir bedava aslında pazarlama referans. Doğru. Bu sefer konuşulmaya başlandı. Doğru. Peki metrekare birim fiyatlarınız ne kadardan başlıyor? Metrekare birim fiyatlarımız ortalama 5 bin dolarla 6 bin dolar civarları diyebilirim. E, bu... Yani lüks yaşam tarzı dediğimiz bu İstanbul'daki ilk ve tek proje... Evet. 5 bin dolardan başlıyor. Aslında baktığınızda çok hani şeyde değil hani birçok e, imzalı projelerde bambaşka rakamlar, uçuk rakamları da Kesinlikle. görebiliyoruz, duyabiliyoruz Kesinlikle. da. Kesinlikle, Çünkü İstanbul'da biliyorsunuz şu anda artık standart veya bununla ilgili şey de yok. Hani şu aralıklarda denilemiyor. Çünkü herkes kendine münasır içine işte bulunduğu lokasyon bazıları diyor ki arsa diyelim paha biçilemez. Bazıları diyor ki içine koymuş olduğum işte yatırım paha biçilemez. Dolayısıyla ulaşılabilir bir rakam diyeceğim. Hani en azından bütün bu düşünmek gerekiyor. Evet, bütün, evet, düşünmek, bütün gerekiyor. düşünmek, gerekiyor. Tek başına değil. Yani başına değil. Bu Peki. da e... buyurun. Buy buyurun devam. Edelim. Ben şey söyleyecektim. Yabancı aran şu an talep var mı size? Benim projem Tuzla Mercan'da. Tuzla Mercan yabancılar için keşfedilmiş bir bölge değil. Evet işte o yüzden ilgimi çekti. Çünkü şu anda çok fazlasıyla ilgimi çekiyor. Peki bununla ilgili özel bir çalışma yapılıyor mu veya yapıyor musunuz? Ee, bulunduğu lokasyon eski safiye alanı ve villaların olduğu bir bölge. Bizde e, yabancılara bağlayacağım bu noktayı. E, en küçük metrekare 214 metrekare hı hı. ve 48 bin metrekarlik bir arazide sadece 158 tane yalı dairesi var. 400-500 konut yapabilecekken daha küçük metrekare, daha vatandaşlığa uygun, hı hı. daha hızlı satılabilecek proje gerçekleştirebilecekken biz e, daha büyük metrekarelerde yaşanılabilir ailelere yönelik bir proje gerçekleştirdik. Yabancıların tercih noktaları genelde vatandaşlığa uygun noktalarda ya da 3-4 e, daire alabilecekleri, daha merkezi diye nitelendirilen aslında ki bence Tuzla merkezi bir lokasyon, işte Marmara'yı, E5'i, e, Sabiha Gökçen'i yani toplu ulaşımın e, yer aldığı bir yer eskiden sayfiye alanıydı. Doğru. Ee, ve sanayileşmenin özellikle e, yer aldığı, genelde büyük ailelerin oturduğu bir yer burası. Eski balıkçı kasabası. Zaten tuz oranı çok yüksek. Ne güzel. Ve sağlık açısından da çok değerli bir lokasyon. Kesinlikle öyle. Tuzla da yabancıyı sadece turistik amaçlı olarak belli noktalardaki AVM'lerde deniz kenarlarında görebiliyorsunuz. Ama onun dışında iç kısımda ee, çok tek Türktür yani bin kişiden bir kişi ancak yabancı görebilirsiniz o da Türkleşmiştir bu arada <laughs> Kesinlikle öyle haklısınız yani. Peki özellikle şu anda Türkiye'den e, biliyorsunuz özellikle Londra'ya ve, evet. ve hatta Dubai'ye ve hatta Kıbrıs'a dahil Hı -hı. olmak üzere Bu dolar, pound, euro getirisi olan gayrimenkullerle ilgili birçok Türk yatırımcı ve de hatta Türk emlakçılar Bütün ilgisini o bölgelere yani evet. o ülkelere e, yoğunlaştırdı Peki sizce bunun sebebi nedir? Yani şu anda böyle güzel fırsatlar varken ülkemizde neden Türk yatırımcı Dubai'den ev almayı favori görüyor şu anda sizce? Ben yatırımcı bazında bir değerlendirme yapacağım. O da sektörde yer almamla alakalı olarak araştırmamdan bildiğim kadarıyla söyleyeceğim. Ve doğal olarak da denk geliyor görüyorum. Ve benim yatırımcılarım da ilgileniyorlar bu tarz e, alımlarla. Bir Dubai örneklemesi yapacağım Tabii. size. Şu anda Türkiye'de e, 1 milyonluk yatırımlık bir yer aldığınız zaman kira değeri belli konumda. Dubai'den Yaklaşık yatırımları... 30-40 yıldan vort ediyor. Ben para evet. notları da vereyim. Teşekkür evet. ediyorum. Rica ederim. Ee, Dubai'den konut aldığınız zaman 250 bin dolar, 300 bin dolar, 400 bin dolar gibi rakamlarda çok cazip ödeme planları sunuyorlar. Yani ben onların yönelmelerinin nedenini alt yazısını çizmeye çalışacağım burada. Bildiğim kadarıyla eğer yanlış hatırlamıyorsam yani biz arge yapıyoruz ve öğreniyoruz Bravo. biliyorsunuz. Hı hı. E, %20 peşin atla, geriye kalanını balon ödemelerle, 4 yıl sonra ödeme hı gibi hı. seçeneklerle Türkler için fazlasıyla cazip olan bir anda nakit paranın çıkmadığı kredi kullanımının şu anda çok sınırlı olduğu Türkiye'de yurt dışında vadelendirme sisteminde bir konut alabilmeleri e, ve bunun yasak Kira getirisi anlamında bildiğim kadarıyla yanlış olmasın lütfen 8 yıl ya da 9 yılda dokuz mı ama o şey ediyor favori... o da bir sisteminde değilse. Kesinlikle öyle yani. yani şu anda aslında baktığınız zaman ben çünkü çok fazlasıyla işin içindeyim. Kıbrıs bu konuda e, açık ara farklı en fazla İlk favori yerlerden Kıbrıs'tı. bir tanesi. Ama tabii Kıbrıs'ın şu anda tabii tanımaması ve bundan dolayı da bazı yatırımcılar için hani bu konuda e, şeyler hani ee, şu anda 300 bin dolar alıyorlar ama yarın öbür gün 3 milyon dolar olacağını da biliyorlar. Evet. Dubai'deki şu anki fiyatlar e, ertesi gün yanında bir sıfır atma ihtimali yok. Kıbrıs bu konuda biraz evet. heyecan verici Doğru, bu konuda. Diğer taraftan dediğiniz gibi Dubai'deki ödeme kolaylığı ki Dubai benim çok fazla ilgilerimde ama Londra... Ne, yine de Aplast grubası eseri. Ne gelince çünkü ödeme kolaylığı sadece belirli şirketlerde, belirli e, büyük e, inşaat firmalarının yine gözetimi altında. Eğer siz resale yani ikinci el almak istediğinizde e, kredi zaten çekemiyorsunuz. E, Banka uh -huh. hesabınız yoksa ve bu konuda da nakitin gelişi bazen 3 ay 6 ayı bulabiliyor. Düşünün yani şeyiniz nereden geldiğiyle alakalı bile araştırmasının sürmesi e, Dubai daha kolay. Kıbrıs'ta uh -huh. hemen bugün e, paranızı yatırın hatta kripto parayla bile Alım, Alım yapılabiliyor. Bunlar tabii ödeme kolaylıkları insanların daha hızlı hareket etmesini sağlıyor. Doğru. Ama biz hep böyle Türkiye'de yatırım konuşmak istiyorum. Özellikle ben tabii biraz da milliyetçi duyguyla. Şimdi mesela şu anda evet kredi sıkıntısı var. Şu ekran başına insanlar dinliyorlar, izliyorlar bizleri. Konut alamıyorlarsa, yurt yatırım yapabiliyorlarsa yok. o zaman ne yapacaklar? Arsa alacaklar. Evet. Siz arsa almakla ilgili ne düşünüyorsunuz? Yani arsa sizin için bir yatırım fırsatı mı? Evet tabii ki yatırım fırsatı. Sonuç olarak burada biraz da süreç bütçesel olarak ilerliyor. Siz İstanbul'da ya da Türkiye genelinde bir konut almak istediğiniz zaman oluşturacağınız bütçe ve nakit, arsa almak istediğiniz zaman oluşturacağınız bütçe ve nakit paranın gerçek anlamda bir değer farkı var orada. Ee, şimdi insanlar paralarını değerlendirmeye çalışıyorlar. Bugün aldığınız arsa hiç imar olarak düşünmeseniz bile yarın öbür gün bir getiri sağlayabileceklerini biliyorlar. Ellerindeki nakit para parayı toprakla değerlendiriyorlar. Bence bu şahane bir şey. Evet. Yani bir yönelmedir sonuç olarak. Doğru. Ve bunu gerçekleştirmeleri de şahane bir şey. Kesinlikle umarım öyle. daha da genişler. Bunun daha kapsamları gerçekleşir. Daha profesyonel bir şekilde ilerleyen firmalar var. ve Umarım bunun daha çok bilinçli halde ve bilgilendirici halde devamı gelir. Evet aslında ben hep söylüyorum. E Kurumsal e, marka çatısı altında. Çünkü o kadar fazla arsa firmaları da üredi. Kesinlikle. Ve inanılmaz tehlikeli boyutta oldu. Biz buradan ekrandan da çok seslendik. Kaparı dolandırıcına aman dikkat dedik. Yeri evet. görmeden aman paranızı pulunuzu vermeyin. Hatta tapuda işte arsa geçiyorsa onu kontrol edin. İşte çünkü biliyorsunuz tarla arazileri var. İmarsız yerler veriliyor. Yolu yok. Biraz bahsettiğim oydu. Alt yapısı yok. Doğru. Herhangi bir şekilde yani haritada bile yerini gösteremiyor ama bir şekilde satışa gelmiş. Bazen... ...çok ucuz ve çok uygun yerlerde endişe verici olabiliyor. Evet doğru. Yani, Bakarken hey çok dikkatli olmak lazım. İşte benim korkum da burada şu. Evet. E, bir şeylerin böyle bir teşviğiyle beraber fazlasıyla reklamı yapıldığı zaman... ...aa tamam arsa almak şu anda çok avantajlıymış zihniyetiyle insanları... E, ...alıcıları bu yönde siz dürtmeye başladığınız zaman... ...bu sefer ikinci el piyasasında güvenilmeyen e, emlakçılarla... ...ya da bilmediğiniz isimlerle beraber... Alım dürtüsüne gittiğinizde yanılma payınız çok olabiliyor. Kesinlikle. siz daha iyi bilirsiniz. Çok hisseli bir yer olabiliyorsunuz, imar olmayabiliyor. Altyapı mevcut çok olmayabiliyor. Var. Çok doğru bir lokasyon olmayabilir. Yatırdığınız para, Çöp değer olabilir. kazanmayı bırakın Efe, bir anda çöpe dönebiliyor. Olur. Aynen öyle. Ben her zaman çünkü... E, evet, Toprak parçası, parçası elinizde kalacak. Evet el yani öyle. Onun için profesyonel insanlarla, doğru ekiplerle, doğru kurumsal firmalarla, ya da doğru gayrimenkul firmalarıyla destek alarak, burada hukuksal destek de Tabii. ve profesyonel emlak desteğiyle beraber ilerlenmesinde doğru bir kanalize olduğunu düşünüyorum bütçesel anlamda. %100 İlk baştaki oluyor. bütçesel anlamda. Kesinlikle. Ama gayrimenkulle alakalı olarak ben 2024'ün özellikle çeyreği itibariyle süreçlerin biraz daha ferahlayacağını düşünüyorum. Çok güzel. Ümit ediyorum öyle söyleyeyim. Ee, böyle bir 2024'ün ilk ya da ikinci çeyreği gibi kredilerin de açılmasıyla beraber faizlerin de esnemesi ve kredilerin açılmasıyla da beraber süreç hareketlenecek. Çünkü i̇şte, Evet e, bizim hep yaşadığımız bir süreç var hatırlarsınız büyük ihtimalle. E, sektörün bu 20 yılını tabii ki ben anlatmayacağım ama en yakın tarihlerde pandemi döneminde bile yaşadığımız e, krizlerde. Bir kere sağlığımızdan endişe ederken, ekonomimizden de endişe ederken muhteşem bir kampanya çıktı. İki yıl sonra ötelemeli, düşük faiz oranları evet. biz sektörde çalışanlar için gözlerimiz parladı. Tabii ki. Alıcılar bir anda aktifleşmeye başladı. Bütün satış ofisleri hınca içte olmaya başladı. Herkes şahane yatırımlar yapmaya başladı. Şimdi orada bir sertme söz konusu. Yakın tarihe geçelim yeni evim kampanyası. Her lokasyonda olmasa bile ben çok belirli projeleri biliyorum. Çok güzel satışlar yaptılar ve benim çok yakın de tanındığım, benim de yönlendirdiğim, çok fazla insan ilk evini satın aldı. Evet. Ne kadar güzel. Aslına baktığınız zaman bu kampanyaları ben her zaman diyorum. Destekliyorum. Sonuna kadar evet. destekliyorum. Hatta kredi faiz oranlarının işte düşürmesi, bir bazı taksitler, hatta ödeme kolaylıklarının sağlanması. Hani nasıl diğer yurt dışındaki örnekleri verdik. Evet. Aynı şekilde ülkemiz de bunu yapabilir. 10 yıl değil, 15 yıl ödeme kolaylığını yaptığı takdirde bile biliyorsunuz o şartlar hemen değişiyor. Kesinlikle. Dolayısıyla bu konudaki 2024 ile ilgili aslında ilk çeyrekte umutla baktığını söylediniz. Genel olarak 2024'ü değerlendirip sonra programımızın sonuna geleceğiz. Tabii ki. E, 2024 ile ilgili biraz önce söylediğim kısmın haricinde bir genel olarak bizim firma bazında ilk odaklandığımız şey teslim projemizi tam zamanında. Ne güzel. İnsanların dilediği ve rüya ettiği şeklinde projemizin teslimini gerçekleştirmek. Yeni proje hazırlıklarımız var. 2024'ün ortalarına doğru e, bunların biraz daha proje geliştirme süreçleri tamamlandığı zaman yine doğru lokasyonlarda Doğru projelerle beraber lansmanlarımız ve duyularımız başlayacak. 2024'ün en azından inşaat kısmını değerlendirmek açısından söyleyeceğim. İnsanların biraz daha rahatlaması, biraz daha ferahlaması, arzın yanında taleplerin dengede oturması... Ee, ve bunların neticesinde de biraz daha huzur ve ferah içinde yaşamayı diliyorum ve hedefliyorum açıkçası. Ne kadar güzel. Aslında bu böyle yılbaşı öncesinde ki biliyorsunuz bir evet. ayda kaldı. Hani 2024'de böyle <laughs> umutla ve pozitif düşünceler içerisine bakmak hepimizin de ihtiyacı olan bir durum. Aslında Kesinlikle. biz burada e, hani hep bardağın doğu tarafını görmek derim. Hani birçok e, zamanda söylerim. Fakat e, aslında çalışan, üreten ve bu konuda işini doğru yapan insanların hep önü açık olmalı ve bu konuda dediğiniz gibi arselep noktasındaki dengelerin sağlanmasıyla birlikte Zaten doğru fiyat konuda doğru alıcı da geliyor. Yüzde yüz. O zaman da zaten yatırım da doğru olmuş oluyor. Herkes mutlu olmuş oluyor baktığınızda ki sizde şu anda o mutluluğu görebiliyorum. <laughs> Dolayısıyla da inşallah yeni projeleriniz ve bundan sonraki gelecek olan yerlerle ilgili başka programlarda inşallah görüşmek üzere diyeceğiz. Teşekkür üzere. ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. E, bu haftanın da sonuna geldik. E, haftaya aynı gün ve aynı saatte görüşmek dileğiyle. Herkese iyi haftalar diliyoruz.